Hangimiz düşmedik kara sevdaya? Hangimiz sevmedik çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedik? Herkesten bir anı saklar bu yollar. Herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki? Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda var.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya?
Hoppa.
Hangimiz sevmedi çılgınlar
Seviyorum lan seni.
Ben de seni seviyorum lan.
gibi?
<laughs>
Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedi? Hangimiz düşmedik kara sevdaya? Hangimiz sevmedi çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe
Nasıl eve gideriz?
Böyle dümdüz gideceğiz, eve gideceğiz.
Senin kafan çok güzel olmuş.
Sanki seninki çok farklı olmuş. Bir de bana konuşuyor.
Ne bakıyor lan? Sikeceğim şimdi.
Oğlum dur lan, dur, dur, dur. Bütün İzmir gelse benim gözüm senden başkasını görmez.
Harbi mi?
Evet.
deli gibi sevmek ruhumuzda.